Evet arkadaşlar, şimdi ben Zeynep Ahsen'e meyve tabakları hazırladım. Bakalım Zeynep Ahsen gözleri kapalıyken onların ne olduğunu bilebilecek mi? Önüne tabak getirdim anneciğim. Al ondan bir tane. Ye ama sakın gözlerini açma. Ne o?
Portakal.
Aferin. Açma gözlerini. Koy tabağına. Aferin, portakalı bildin. Bekle. Şimdi alabilirsin ama gözlerini açma, tamam mı? Isır. Ne o? Biraz büyük ısır istersen. Hayır, kapat gözlerini, açma.
Elma.
Hayır. Dönün. Açma gözlerini. Bunu sonra tekrar soracağım. Bilemedin. Bekle. Şimdi al bakalım. O ne?
Armut.
Efendim?
Armut.
Tekrar ısır.
Armut.
Yanlış. Açma gözlerini, koy. Bunu sonra yine soracağız. Açma sakın. Bu ne? Ye bakalım. Ne?
Mandalina.
Aferin. Bunu bildin. Açma gözlerini. Zeynep mandalinayı ve portakalı bildi. Şimdi bunu ye. O ne? Sakın açma gözlerini. Ne o?
Ne?
Ne olabilir sence yediğim meyve?
Ne? Ayva.
Aferin. Açma gözlerini. Ayvayı da bildi Zeynep. Şimdi tekrar bilemediklerini veriyorum sana. Isır bunu. Ne olabilir?
Armut.
Aferin, bu defa bildin. Şimdi diğerini vereceğim sana. Armutu bildi Zeynep. Al bakalım. Ne olabilir yediğim meyve?
Elma.
Aferin sana anneciğim. Doğru bildin. Açabilirsin gözlerini. Göstereyim mi sana yediklerini? Ayvayı bildin. Portakalı da bildin.
Mandalinayı da bildin. Ama armutla ve elmada yanıldın. Bir ikinci kez yediğinde elmayı ve armutu bildin. Aferin sana anneciğim. Hadi arkadaşlarına el salla.
Bye bye. Bye bye.